Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Amacımız sınav geçmek olabilir. Gelin bu amacı bir kenara bırakalım ve yine sınav çalışalım ama fark etmeden. Bu sefer yeni bir dil öğrenmenin zevkini yaşayarak. Elimizde şimdi bir sınav dinleme metni var ve bir de bu dinlemenin kendisi var. Linklerini aşağıdan indirebilirsiniz. Açıklama kısmında mevcut. Dinlemeler için bir YouTube kanalı linki var. Oradan bütün dinlemelere ulaşabilirsiniz. Diğer metin içinde yine bir link var. Oradan P D F şeklinde indirebilirsiniz. Şimdi hem okuma, hem dinleme, hem konuşma alıştırması birlikte nasıl oluyor beraber yapalım. Sonra siz de kendiniz yapabilirsiniz.
In der Pause hörst du, wie sich eine Schülerin und ein Schüler, Mirka und Leo, unterhalten.
Hey Mirka.
Hi Leo, wie geht's? Wie war dein Wochenende? Warst du im Kino? Gab's was Gutes?
Also, es gibt echt Besseres, als am Wochenende ins Kino zu gehen. Das mache ich eher unter der Woche. Nein, ich habe eine Fahrradtour gemacht.
Echt? Wohin denn?
An den Bodensee nach Schaffhausen. Da gibt es ganz tolle Wege, die speziell für Radfahrer sind, und die Landschaft dort ist im Frühling fantastisch.
Kann ich mir vorstellen. Und warst du allein unterwegs?
Nein, ich war zusammen mit Chris und Ben. Du weißt schon, das sind meine Freunde aus dem Schachclub. Die Tour hatte ich für sie geplant.
Ach ja, die beiden habe ich auf deiner Geburtstagsparty vor zwei Wochen kennengelernt. Fand ich ziemlich nett. Ja, und was war nun mit deiner Fahrradtour? Wie hast du sie organisiert?
Also, mein Plan war, dass wir mit dem Zug an den Bodensee fahren und dort eine Tour mit dem Fahrrad machen. Da kann man zwischen unheimlich vielen Routen auswählen. Für Anfänger, Fortgeschrittene und richtige Profis. Ich habe einen Radweg ausgewählt, der etwa zweieinhalb Stunden dauert. Danach wollten wir irgendwo was essen und den Zug nach Hause nehmen. Der ganze Ausflug dauert normalerweise fünf Stunden.
Klingt irgendwie anstrengend.
Quatsch, die Tour an sich war echt leicht zu schaffen. Da kann man ganz gemütlich fahren. Die Radtour hatte ich mir extra für die beiden ausgedacht, weil die nämlich wie du nicht sehr aktiv sind und <laughs> sowas eher stressig finden.
Ein bisschen verstehe ich die beiden. Aber was war nun mit der Fahrradtour?
Wart's ab. Wir haben uns also gestern Morgen um neun bei mir getroffen und sind dann losgefahren. Ich hatte den beiden gesagt, dass sie auch einen Anorak mitnehmen sollten, falls das Wetter schlecht werden sollte.
Im Frühling kann man ja nie wissen. Da scheint gerade noch die Sonne und im nächsten Moment regnet es.
Hat es aber nicht, oder? Es war nur ein bisschen wolkig. Eigentlich das ideale Fahrradwetter. Also, erzähl weiter.
Naja, als wir am Bodensee ankamen, sah es schon sehr nach Regen aus. Aber wir achteten nicht weiter auf das Wetter und machten uns mit den Rädern auf den Weg.
Mach's nicht so spannend.
Also wir waren etwa eine Stunde unterwegs, da fing es zu regnen an.
Na und? Ihr hattet doch Regenkleidung dabei.
Ich und Ben schon, aber Chris hatte nichts dabei und ist total nass geworden.
Ich glaub's nicht. Und was hätt ihr dann gemacht?
Wir sind zurückgefahren, denn Chris war total kalt und Lust hatten die beiden auch nicht, die ganze Strecke im Regen zu fahren.
Tut mir leid, dass die Tour keinen Erfolg hatte.
Das würde ich nicht sagen. Als wir zu Hause ankamen, sagten die beiden, dass sie trotzdem eine super Zeit hatten. Ich sowieso. Und das nächste Mal ist Chris besser vorbereitet.
Es hat geläutet, wir müssen rein. Bis später.
Bis später.
Evet, şimdi hemen anlaşılabilir hale getireceğiz teksti. Ee, şimdi biz Leo'yu seslendireceğiz biraz sonra. Mirka konuşacak, biz Leo'yu seslendireceğiz ve şu şekilde ben işaretleyeceğim seslendireceğimiz yerleri. O yüzden Leo'yu çeviriyorum. Mirka'yı çevirmeyeceğim. Mirka'yı dinleyin. Dinleyerek çıkarmaya çalışın. Eğer çıkaramazsanız bakabilirsiniz. Ee, siz de e, sözlükten bakıp çevirebilirsiniz ne demek istediğini. Biz şimdi hemen Leo'ya bakalım. Bunu da çok yüzeysel çevireceğim ki anlaşılabilir girdiği tam çevirmeden nasıl elde edebiliyoruz onu öğrenelim. Yani tam böyle cümlenin tam anlamını e, çevirmeden konuşarak e, konuya dahil olarak nasıl çıkarımlar yapabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi Leo'yu çeviriyorum hemen. Eğer tabii siz de daha sonrasında video bittikten sonra mutlaka üzerinden geçin. Aşağıda P D F formatı var. Onun çıktısını alırsınız. Çok iyi olur. Elinizde bulunmuş olur. Böyle fosforlu kalemlerle falan çizerseniz kelimeleri çok işinize yarayacaktır. Şimdi hemen e, Mir-, Mirka, e, Leo ile başlıyoruz. Ne diyor? Hey Mirka diyor. Also, es gibt echt Besseres als wo-, Wochenende ins Kino zu gehen. Diyor ki Wochenende diyor, yani hafta sonunda daha iyi şeyler şey var, bir şey vardır diyor kinoya gitmekten daha iyi als. Ne? Das mache ich eher unter der Woche. Burada das dediği kinoya gitmek. Onu diyor unter der Woche, güzel bir kullanım. Hafta içi. Hafta içinde yaparım onu diyor. Yani şeyi yapmadım diyor. Ee, kinoya gitmeyi ne yapmış? Fahrradtour yapmış. Nereye gitmişler? Bodensee'ye gitmişler. Schaffenhausen'a, Schaff, Schaffhausen'a gitmişler. Da diyor, orada diyor, gibt es ganz tolle Wege. Birçok e, güzel yol vardı. Die speziell für Radfahrer sind. Ki o yollar diyor, Radfahrerler için özel yollardı diyor. Ve diyor, Landschaft dort ist im Frühling fantastisch. Landschaft dediğine manzara diyor, harikaydı diyor orada. Ee, özellikle diyor ne, ne zaman? Ee, ilkbaharda.
Ondan sonra diyor ki nein. İşte burada soru soruyor. Yalnız mı gittin diyor. O da diyor ki ich war zusammen mit Chris und Bernd. Ben ve Chris'le beraberdim diyor. Sen biliyorsun onları zaten diyor. Onlar benim nereden? Şah Kulüp'ten. Aus dem Schachclub. Yani satranç kulübünden arkadaşlarım. Geplant, hatte geplant. Onlar için für sie, yani bu arkadaşları için planlamış turu. Sonra diyor ki also diyor mein Plan war, yani benim planım şöyleydi diyor. Dass wir mit dem Zug an den Bodensee fahren. E, trenle Bodensee'ye sürecektik diyor. Orada diyor bir tur yapacaktık diyor. Diyor ki da kann man zwischen unheimlich vielen Routen auswählen. Diyor ki birçok, unheimlich vielen çok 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 fazla demek. Çok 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 fazla rotalardan rotalar arasında seçim yapabilirsin orada diyor. Kann man zwischen unheimlich vielen Routen auswählen. Seçebilir diyor. Kimler içinmiş? Für Anfänger, başlangıç seviyesinde olanlar için. Fortgeschrittene, orta seviye ve richtige Profis, profiler yani profesyoneller için diyor. Ich habe einen Radweg ausgewählt. Yani diyor ki ben bir bisiklet yolu seçtim diyor ki o etwa zweieinhalb Stunden dauert. Yani iki buçuk saat süren bir e, Radweg seçtim diyor. Ondan sonra diyor biz ne yapmak istedik diyor. Irgendwo, herhangi bir yerde bir şey yemek istedik diyor. Was essen. Was dediği burada etwas. Böyle was şeklinde de yazılıyor. Ve diyor den Zug, treni almak istedik. Yani trene binmek istedik. Eve doğru trene geçmek istedik diyor. Den Zug nehmen. Nehmen işlemini Zug üzerinde yaptığı için der Zug den oldu. Der ganze Ausflug, bu gezi, dauert normalerweise fünf Stunden. beş saat sürer diyor normalerweise. O da diyor ki klingt irgendwie anstrengend. Yani nasıl oluyorsa bana çok yorucu geldi diyor. O da diyor ki Quatsch. Hayır, saçma. Hayır, öyle değil. Die Tour an sich war echt leicht zu schaffen. Bakın. Die Tour war echt leicht zu schaffen. Başarmak için diyor çok kolaydı. An sich ne demek? An sich böyle kendi içinde, başlı başına kolaydı şeklinde. Mesela ne diyebiliriz? İşte Deutsch Cafe diyebiliriz mesela. Ist an sich eine super Kanal. Ne diyorum? Ba- Deutsch Cafe diyorum. Başlı başına müthiş bir kanal. Süper bir kanal diyorum. Buradaki an sich o anlama geliyor. Ondan sonra diyor ki da kann man ganz gemütlich fahren. Çok rahat, gemütlich. Böyle mesela şeye de söylenir bu gemütlich. Bir yere gittiniz mesela kafeye, gemütlich. Çok böyle e, otantik, böyle rahat, böyle güzel, insanın iyi hissettiği. Mesela gemütliche Sofa derler mesela. Ne bu? İşte çok rahat bir koltuk gibi. Die Radtour hatte ich mir extra für die beiden ausgedacht. Aus, da, e, ausdenken. Onlar için düşündüm diyor. İkisi için düşündüm diyor bu Radtour'u. Çünkü diyor onlar senin gibi çok aktif değiller.
Ve bunu, böyle bir şeyi, sowas eher stressig finden, e, stresli bulurlar diyor böyle bir şeyi. Sonra devam ediyoruz. Wart's ab diyor, bekle diyor. Wir haben uns also gestern Morgen um neun bei mir getroffen. Bakın, uns getroffen yani sich treffen'ın e, çekimlemiş yani wir bize çekimlemiş, uns olmuş sich. Wir uns getroffen. Wir haben uns getroffen. Nerede? Dün sabahta diyor. Saat dokuzda bei mir. Ben de buluştuk diyor. Ve sind dann losgefahren. Tekrar e, yola çıktık, sürdük, losfahren. Ich hatte den beiden gesagt, ikisine birden söyledim diyor. Dass sie auch einen Anorak mitnehmen sollten. Almaları gerektiğini, anorak almaları gerektiğini söyledim. Falls das Wetter schlecht werden sollte. E, e, havanın kötü olması durumunda, olabilmesi durumunda, yani havanın havanın kötü olması durumuna karşı anorak almalarını söyledim diyor. Bu cümleyi yazalım. Bu cümleyi yazalım. Kenarda dursun. Çünkü bakın ne var? Mitnehmen sollten ve falls das Wetter schlecht werden sollte. Burada gelecek yapmış modal verble ama sollten kullanmış. Yani Konjunktiv zwei kullanmış. Olabilecek yani böyle bilmiyoruz. İhtimal. İhtimal kullanmış. Bunu yazalım. Sollten falan bir kelime cümle falan geldiğinde e, tekrar buna dönüş yaparsınız. Diyor ki im Frühling kann man ja nie wissen. Hiç bilemez diyor insan e, baharda. Da scheint gerade noch die Sonne. Şimdi diyor burada e, Sonne scheint yapıyor yani son, e, güneş ışıldıyor ama diyor hemen peşinden im nächsten Moment hemen peşinden diyor regnet es, yağmur yağar. Sonra diyor ki als wir am Bodensee ankamen, ankommen'dan geliyor bu. Yani varmak, vardığımızda, geçmişte kullandığı için de als yapmış. Vardığımızda yani o anı anlatırken als de kullanıyoruz. Sah es schon sehr nach Regen aus. Diyor ki aussehen gözükmek, nach Regen yani yağmur yağacakmış gibi gözüküyordu diyor. Aussehen nach da kullanıyormuş Regen aus. Burayı da mutlaka yazalım. Als wir am Bodensee ankamen, sah es schon sehr nach Regen aus, aber wir achteten nicht weiter auf das Wetter und machten uns mit den Rädern auf den Weg. Bunu yazalım. Güzel bir kullanım. Diyor ki işte biz diyor artık havaya aldırış etmedik. Achten nicht weiter auf das Wetter. Achten auf'la kullanılıyormuş ve akuzatifmiş çünkü das Wetter das Wetter olarak kaldı. Biz havaya daha fazla dikkat etmedik ve kendimizi ne yaptık diyor? Yollara vurduk diyor. Machten uns mit den Rädern auf den Weg. Tekerleklerle yollara vurduk diyor.
Sonra diyor ki also, wir waren etwa eine Stunde unterwegs. Diyor ki biz diyor hemen hemen etwa bir saat yoldaydık. Da fing es zu regnen an. O sırada da diyor ne oldu? Yağmur yağmaya başladı. Fing es an zu regnen. Na und diyor Mirka. Sonra devam etmiş. Ne diyor? Ihr hattet doch Regenkleidung dabei. Siz zaten diyor, zaten gibi kullanabiliriz burada doch'u. Zaten diyor Regenkleidung yani yağmur kıyafetleriniz yanınızdaydı, yağmurluklarınız. Ich und Ben schon, aber Chris hatte nichts dabei. Benle ben diyor, benle ben. Benle ben e, zaten evet vardı ama Chris yanın Chris'in yanında hiçbir şey yoktu diyor. Hiçbir şey. Nichts dabei. Und ist total nass geworden. Bakın ist geworden oldu. Ne oldu? Islandı. Islandı. Ist geworden. Nass geworden. Islandı diyor burada. Bu da güzel bir kullanım. Şunu da yazalım. Burada ist geworden'ı öğrenmiş oluruz. Olduğu anlamında. Daha sonra diyor ki wir sind zurückgefahren. Geri döndük. Denn Chris war total kalt und Lust hatten die beiden auch nicht. Şöyle şurayı yanlış okudum. Biz geri döndük diyor. Çünkü diyor Chris war total kalt. Çok soğuk oldu Chris'e diyor. Ve Lust hatten die beiden auch nicht. Hiçbir hevesleri kalmadı, yoktu. Die ganze Strecke, rota, im Regen zu fahren. Yani yağmurda bakın im Regen diye kullanılıyormuş. Yağmurda sürmeye bütün rotayı hiç lustları yoktu ve Chris'e çok soğuk geldi. Çünkü Chris'in üstünde bir şey yoktu. O yüzden geri döndük diyor. Ondan sonra diyor ki das würde ich nicht sagen. Öyle söylemem. Ne söylemem? Çünkü ee, bu diyor ki aa üzüldüm diyor. Tur keinen Erfolg hatte. Başarıya ulaşmamış. O da diyor ki ben böyle söylemezdim. Çünkü als wir zu Hause ankamen biz bakın yine als kullanmış. Ee, eve geldiğimizde sagten die beiden ikisi de dediler ki dass sie trotzdem eine super Zeit hatten. Buna rağmen trotzdem buna rağmen onlar çok güzel zaman geçirdiklerini, çok güzel bir zamana sahip olduklarını söylediler diyor. Ich sowieso, ben de zaten. Ben zaten diyor yani. Ich sowieso, ben zaten e, mutluydum. Benim planladığım bir şeydi demek istiyor. Und das nächste Mal ist Chris besser vorbereitet. Ve diyor bir sonraki sefer das nächste Mal ist vorbereitet, hazırlanır, hazırlandırılır gibi bir şey böyle pasif yapmış. Yani Chris'i daha iyi hazırlayacağız gibi bir şey demiş. Ondan sonra ne diyor? Bis später bitti. Şimdi bunlar bir teneffüs arasında konuşan iki genç demiştik. Şimdi ne olacak? Şimdi şöyle olacak. Leo'yu biz konuşacağız ve ben şu şekilde yaptım. Böyle bir işaret gelecek. Kaçırmamanız için. Çünkü aşağı doğru sürükleyeceğim bunu.
Ondan sonra Mirka konuşacak. Sonra Leo'yu tekrar biz konuşacağız burayı. Sonra Mirka konuşacak. Sonra Leo'yu tekrar biz konuşacağız burayı. Yüksek sesle. Bu konuşma işini iki üç sefer mutlaka tekrarlayın. İnanılmaz değiştiğini göreceksiniz. bir ile üçün arasının inanılmaz değiştiğini göreceksiniz. Yetişemiyorsanız videoyu yavaşlatabilirsiniz. Bu da işinize yarayacaktır. Destekleriniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanala abone değilseniz aramıza bekleriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
In der Pause hörst du, wie sich eine Schülerin und ein Schüler, Mirka und Leo, unterhalten.
Hey Mirka.
Hi Leo, wie geht's? Wie war dein Wochenende? Warst du im Kino? Gab's was Gutes? Echt? Wohin denn? Kann ich mir vorstellen. Und warst du allein unterwegs? Ach ja, die beiden habe ich auf deiner Geburtstagsparty vor zwei Wochen kennengelernt. Fand ich ziemlich nett. Ja, und was war nun mit deiner Fahrradtour? Wie hast du sie organisiert? Klingt irgendwie anstrengend. Ein bisschen verstehe ich die beiden. Aber was war nun mit der Fahrradtour? Hat es aber nicht, oder? Es war nur ein bisschen wolkig. Eigentlich das ideale Fahrradwetter. Also, erzähl weiter. Mach's nicht so spannend. Na und? Ihr hattet doch Regenkleidung dabei.
Ich glaub's nicht. Und was hätt ihr dann gemacht? Tut mir leid, dass die Tour keinen Erfolg hatte. Es hat geläutet, wir müssen rein. Bis später.